Aa,
Aa! Ya siz de mi?
siz de mi buradaydınız? Ne tesadüf. Onu arkadaşlarım bana söylemişti. Burayı tavsiye ederken orası çok bilindik bir yerdir demişler.
Ya vallahi biz normalde şirkette yemek yiyecektik ama orada çok bunaldık. Böyle çıkıp dışarıda yiyip çalışalım dedik. Tabii böyle de birazcık tuhaf oldu ama böyle sanki peşinizden gelmişiz gibi. Ama...
Selin, bak arkadaşların da buradaymış.
Aydacığım bu ne tesadüf.
<laughs> Selin'cim vallahi bilmiyordum ya.
Merhaba Demir.
Selam.
Ee, madem öyle birlikte yiyelim, buyurun.
Ay yok canım. Onlar çalışıyorlardır, işleri vardır.
E, tabii tabii biz sizi rahatsız etmeyelim.
Yok aslında bitmişti işimiz. Yani oturabiliriz. Ayda?
Da, Demir Bey, benim size hala göstermem gereken bazı şeyler vardı.
Pardon. Biz bu masaya geçiyoruz. Eşyalarımızı buraya alabilir miyiz?
Tabii.
Teşekkürler.
Lütfen.
Buyurun.
Ya tabii Arda o zaman sadece sınıfın değil, bütün okulun en popüler çocuğu.
Hala öyleyim.
Allah Allah.
<laughs> Efsane devam ediyor yani. Ayda, Selin e, üniversitedeyken de böyle deli miydi? Lisedeyken bayağı deliydi çünkü. Ya bir keresinde okuldan kaçacağız diye yemekhanenin servis penceresinden yukarıya tırmanmışlığı var.
Ama yani öyle anlatılınca bayağı serserilik gibi duruyor. Dur ben size doğrusu anlatayım, şöyle oldu. Ben fizik ödevimi evde unutmuştum. E tabii unutunca da panik oldum. Müdüre gittim, dedim ki hocam ne olur eve gidip alabilir miyim? O da dedi ki kızım bana ne, unutmasaydın. E haklı. Ama fizik hocası da bir ters, bir sert.
Evet ya, Hüseyin Hocam. Bayağı ters adamdı. Ama asıl sen e, baban kızacak diye korkundan tırmanmıştın pencereye sanki.
Semih amca. Ay yok canım. Ya Semih amca çok tatlı adamdır. Yani kızmazdı bence.
Kızmazdı muhtemelen ama kızmış gibi yapardı. Bir daha unutmasın diye.
Evet. Öyle yapardı muhtemelen.
Yok canım. Bayağı bayağı sert adamdı kızım senin baban. Size geldiğimiz o akşam annemle babam bile hazır oldu oturmuştu. Hatırlamıyor musun?
Yok.
Siz ailecek görüşüyordunuz değil mi?
Ben çok gittim geldim evlerine. Aileler ilk defa tanışacaktı. Selin'i görmeniz lazımdı. Acayip gerilmişti. Bir ton şey sıraladı. Bayağı bayağı kurallar listesi. Sakın şöyle giyinip gelme. Aman sakın saçını böyle yapma. İşte baban şu mevzulara sakın girmesin. İşte annen şunlardan bahsetmesin falan. Babamın kafasına attırmayalım yoksa yanarız diye böyle bir sürü bir sürü şey sıraladı.
Ee, anladığım kadarıyla sizin için önemli bir geceymiş o gece.
Vallahi kız istemek zor işmiş. Ecel telleri döktü desem yeridir.
Selin o benim bacağım.
Aa, çok pardon, yanlışlıkla ben e, bacak bacak üstüne atarken oldu.
Hı hı.
Kızı da alamadık sonuçta. Semih amca. Üniversite sınavına gireceksiniz. Sizin aklınızdaki şeylere bak diye nutuk çekip paketleyip gönderdi bizi.
E tabii, makul, mantıklı adam. Selin Hanım da pek öyle aklı bir karış havada birine benzemiyor ama... demek ki lisede daha rahat bir yapıya sahipmiş.
Aa, ama yani öyle demeyelim. Yani rahat falan öyle söyleyince yanlış anlaşılıyor. Şimdi biz onu e, çocukça bir niyetle yapmıştık. Yani şöyle aslında biz o akşamı sosyal bir deney için organize etmiştik.
Anlıyorum, anlıyorum. Deneysel çalışmalar yapıyordunuz yani o dönem. Bu pencereden beraber kaçmanıza sebep olan fizik ödevi de deneysel bir çalışma mıydı? Yani fiziksel bir deney.
Evet, e, fiziksel bir deney. Ay ne alakası var ya? Lisedeydik daha ne denemek falan. Ay, <laughs> sanki NASA'da çalışıyoruz canım.
Anası deyince aklıma geldi. Sen e, roket falan yapmaya çalışmıyor muydun? Evet evet. E, okulun arka bahçesi yanınca hatta bırakmıştın.
Bayağı renkli, bayağı eğlenceli bir dönem. Ne güzel liseymiş ya sizin lise.
Öyleydi. Özlüyorum o günleri. Sen de özlüyor musun seni?
Ay yok canım. Çok fazla ödev veriyorlardı. Bu saatten sonra ben ödev ödev yapamam.
Ben artık izninizi istemek durumundayım. Arkadaşlarımda kalıyorum. Çıkarken de anahtarı almamıştım. Geç vakit kapılarını çalmayayım.
Tamam.
Lütfen sen kalkma. Arkadaşlarınla kal.
Ee, aslında beni de eve bıraksan iyi olur. Ben de çok yorgunum.
Kalsanız daha iyi olur aslında Selin Hanım. Biz de Ayda Hanım'la proje konuşuyorduk. Sizin de fikirlerinizi almış oluruz.
Tamam. Size iyi akşamlar o zaman. Gerçekten çok keyifli oldu böyle. Belki ben buradayken tekrarlarız.
Tabii, neden olmasın?
İyi akşamlar.
Ay, ben seni geçireyim.
Olur.
Ee, Demir Bey, ben de gideyim artık. Zaten projeyi konuştuk. Artık kalan çizimleri de ben evde bitiririm.
Tabii Ayda, çok teşekkürler. Ve kusura bakma, seni de bu saate kadar tuttum.
Ay yok canım. Ben teşekkür ederim yemek için.
Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Arda teşekkürler yemek için.
Demir değişik biri.
Evet, öyledir. Nevi şahsına münhasır. Sorar da sorar. Yani çalışanlarını yakından tanımak için.
Yorulma Selin. Anladım ben.
Yakışıyorsunuz.
Ay yok canım. Nereden çıkarıyorsun öyle şeyleri Allah Allah.
Seviyor seni. Kıskanıyor da. Hem de öyle böyle kıskanma değil. O yüzden benim başıma bir şey gelmeden ben buradan kaçayım. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de. Teşekkür ederim anlayışın için.
Ya.
Ah, Ayda, nereye gidiyorsun?
Ee, Selin'cim ya İbo gelmiş bile evde beni bekliyor.
Ha.
O yüzden ben gideyim. Hadi kaçtım. Seni öptüm. Görüşürüz.
Bunun hesabını sana sonra soracağım ama duydun mu? Git git git. Tabii. Oh Allah'ım ya sen beni neyle sınıyorsun ya? Şimdi işin yoksa açıkla dur. Sorar da sorar, sorar da sorar. Yersiz yakıştırmalar, imalar. Uğraş dur. Aman be.
Merak etme Selin'ciğim. Bunu evde konuşacağız. Burada sormayacağım.
Bunu seninle konuşacağım kim söyledi?
Göreceğiz bakalım konuşuyor musun, konuşmuyor musun?
İyi geceler, ben yatıyorum.
Konuşmaktan kaçıyorsun değil mi? Hayır da sabah yine bu evde uyanacaksın. İşte benimle olacaksın. Evde benimle olacaksın. Nereye kadar kaçabileceksin acaba?
Ne kaçması ya? Niye kaçıyormuşum? Hayır ben niye kaçıyormuşum? Ben kaçılacak bir şey mi yaptım?
Bilmem. Bayağı bir şey var belli ki. Yani sen eski sevgilini bana liseden bir arkadaş diye yutturmaya çalış. Öyle alelade biriymiş gibi tanıştır. Sonra beyefendiyle gizli saklı yemeklere çık. Sonra da yakalanınca odana kaç. Bu mudur yani?
Ay ne alakası var ya? Gizli saklı mı oldu bu şimdi? Ayrıca ben sana nereye gittiğimi söylemek zorunda mıyım?
Zorundasın evet.
Ya kim dedi onu?
Ben dedim.
Peki sen bu dediğini beğendin mi?
Hayır hiç hoşuma gitmedi. Hı. Ama sen beni delirttin. Beni bu noktaya sen getirdin. Ben memnun muyum bu halimden? Hayır. Ama madem ilişkimiz böyle olacak, al sana ilişki modeli. Nasıl? Beğendin mi?
Ah canım ya, hala ilişki diyor. Bak Demirciğim, ben sana tane tane anlatayım. Bir, ortada ilişki falan yok. Sen benim bu evde yaşamak zorunda olduğum ev arkadaşımsın.
Hmm. Bütün ev arkadaşlarını öpüyor musun? Beni öptüğün gibi.
Sulandırma. İki, Eylül meselesini sakın karıştırma hiçbir şeyle. O senin eski sevgilin. Hatta eski nişanlın ya. Ama Arda benim sadece...
Evet evet devam et. Arda senin sadece ne? Söyle.
Yani Arda benim sadece lise flörtüm. Masum çocukça bir şey.
Ha, ondan seni babandan istemeye geldiler. Tabii ya doğru.
Ay ne istemesi ya, isteme falan yok. Bak şimdi benim annemler Arda'nın ailesini tanıyordu ve bizim çıktığımızı öğrenince bunu konuşmak istemişler. Yani bilip de susuyor gibi olmasın diye.
Vallahi Leyla Hanımların evinde hiç böyle anlatılmadı bu durum. Beni istemeye geldiklerinde kahveler bitmişti diye ballandıra ballandıra anlatıyordum. Ne oldu?
Ay Demir, o olay Ardalar geldiğinde olmadı bir kere.
Hop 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 nereye nereye dur ya. Daha hikaye yeni başlıyor Selin Hanım. Buyurun dökülün dökülün. Kaç kişi kapılarda dizildi kim bilir.
Ay ama sen de bana o gün hastanede duyduklarım hiç umurumda değil demiştin. Ya, ya insan nasıl umursuyormuş?
Değil mi? Gözünün içine sokulunca umursuyormuş. Evet.
Bak şimdi aynı noktaya geldik. Nasıl bir duyguymuş? Nasıl bir hismiş? Şimdi ben de bu kalemlikleri böyle etrafa saçıp benden ne istiyorsun diye bağırayım mı?
O, o bir kere çok aşırı, çok çok fazla bir tepkiydi. Ayrıca ben onun için özür diledim.
Ya yani özrüm kabul edilmedi arkadaşım. Özür falan dileme. Ha beni bir daha sakın öpme. Çünkü beni öpüyorsun, sonra özür diliyorsun, sonra da çıkıp gidiyorsun.
Şimdi gitmiyorum ama hiçbir yere. İkimiz de gitmiyoruz. Ayrıca kapımız penceremiz de kilitli.
Yani geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçti artık, bitti.
Geçmez öyle pat diye.
Ya da ben Arda'yla bir yemek yiyip gelecektim yani. Ne kadar büyüttün meseleyi ya. Ayrıca Arda meselesiyle Eylül meselesini sakın birbirine karıştırma. Şimdi ben yukarı çıkıyorum, uyuyacağım.
Aman iyi tamam çık uyu. Sanki uyuyabileceksin.
Uyuyacağım tabii. Bak gör nasıl fosur fosur uyuyacağım.
İyi. Git kabuslarını gör de aklın başına gelsin. Hayır şimdi bu Arda gider. Yarın öbür isteyen gelir. E ne olacak böyle? Yok ben birinden birini döverim sonunda, bu net yani.
Ben dün niye yaptırmadım yedek anahtarı ya? Aptal kafam.
Ne yapıyoruz biz ya? Demir, gitmeme izin vermiyorsun. Zaten gitmeyecektim de. Gidemiyorum. Sen de gidemiyorsun. Sana sarılmadan, senden uzak durmaya çalışarak yanında olmak ne kadar zor biliyor musun? Kendimle savaş veriyorum resmen. Ya sen de yatmış uyuyorsun burada. Ben buradan çıkıp gitmeye çalışıyorum. Neden? Ee, yani nedeni şimdi ben de çok şey yapamadım ama ya ben kızmıştım. Evet. Haklı olarak çok kızmıştım ve haklıydım da. Peki şimdi, şimdi niye umurumda değil? Sen uyumuyorsun değil mi? Peki ben bu kafamdakileri yüksek sesle söyledim değil mi?
Hı hı. Sabah sabah yine çok güzelsin.
Egonu okşadığım için öyle diyorsun.
Hayır. Selin olduğun için. Şimdi sen bu anahtarı buldun ya.
Hı.
Onu hep evimize dönmek için kullan. Bana dönmek için.
Gidemiyorum zaten.
Gitme zaten.
Hadi kalk. Kalk hazırlan, kurtarmamız gereken bir şirket var.
Selin! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hmm.
Şimdi bütün bunlar gerçek değil mi? Yani ben banyoya girdikten sonra sen kaçıp gitmeyeceksin.
Hayır öyle bir şey yapmayacağım. Ama, ama bir dakika. Ben gece eve geldiğimde yok Vedat'a gitmem lazım, yok işim var deyip başka bir kadının evinden çıkmayacaksın değil mi?
Hmm. Tabii ki hayır.
Güzel. Çünkü bir daha öyle bir şey yaparsan bu evden gitmem. Bu evi tepene indiririm.
İndirirsin evet.
Hadi çabuk hazırlanman lazım. Hadi geç kalacağız. Demir. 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 <laughs> Ya. Demir.
Hı.
Sen iyi misin? Her şey yolunda mı?
Bu gece sadece ikimiz. Daha bu sabah barıştık. Kıyamet kopsa bunun bozulmasına izin vermeyeceğim.
Bizim niye iki sakin günümüz yok?
Ee, çok heyecanlı bir hayatımız var diyelim.
İşte ama biraz monotonluk hiç fena olmaz.
Oralara da geleceğiz.
Hmm.
Zamanla. Gerçi bu seninle pek mümkün değil ama
Ha, <laughs> bütün olayı ben çıkarıyorum yani.
o kadar başka bir şey söyledim ki.
Ya. Ne söyledin?
Nasıl bu kadar tatlı olabiliyorsun dedim. Acaba biraz daha sessiz olsak mı dedim. Hadi başarabilirsin. Bak seninle dans etmeye çalışıyorum burada.
Ya Demir, sürekli bir şey söylüyorsun benim kafam...
Karıştı mı kafan?
<laughs> Çok. Senden öğrendiğim şeyleri göstereyim mi? Nasıldı? Böyle yapıyorum. <laughs> Ya tamam hadi.
Demir, sana bir şey sorabilir miyim?
Hı. Hayır.
Ya Demir vallahi bizimle ilgili, işle ilgili değil lütfen.
Sor Selin.
Heh. Şimdi Demir, biz yeniden birlikteyiz ya.
Değiliz.
Nasıl yani? Niye? Değil miyiz?
Ben ayrıldığımızı hatırlamıyorum. İstersen birlikte sayalım. Önce tartıştık. Kavga ettik. Ormanda beni kurtardın. Öpüştük. Sarıldık. Eve geldik. Sonra yine tartıştık. Yine öpüştük. Yine sarıldık. Kız istemeye gittik.
Hı hı.
Hı. Biraz daha tartıştık. Biraz daha öpüştük. Bol bol sarıldık. Ve buradayız. Ha bir de arada iki defa evi terk etmek var ama ayrılık yok.
Evet Demir. Elimde mektup var yani mektup. Ayrılık mektubu. Şimdi ben onu mahkemeye versem kanıt diye kabul ederler.
Yine konudan mı sapıyoruz acaba? Sen başka bir şey diyecektin galiba.
Evet doğru söylüyorsun. Sen, sen benim yine aklımı karıştırdın. Ben <clears throat> ne diyordum? Ha şey diyordum ben artık bundan sonra hiçbir şeye takılmayacağım. Takılmıyorum. Bitti. Takılmayacağım. Hiçbir şeye. Görürsün bak. Hiçbir şeye takılmayacağım. Görürsün.
Bravo, çok iyi gidiyorsun. Sakın bozma. Devam et böyle.
Tamam be Demir. Bir dakika.
Tamam.
Şimdi bak. Biz birlikteyiz ya.
Hı hı.
Yani aramızda da bir sorun yok. Süper. Şimdi birbirimizi daha iyi anlıyoruz artık. Şimdi ben eve döndüm. Sen de eve döndün.
Evet.
Yani artık mutlu olmak için aramızda hiçbir engel yok. Yani istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Ee, <laughs> istediğimiz her şeyi.
Hı hı.
Hmm. Anladım. Emin misin? Yani ben böyle bir şeyi üstelemek istemem çünkü.
Aa, nasıl yani? Niye anlamadım.
Yani sen biraz geriliyorsun sanki.
Yok. Gerginlik hiç yok.
Öyle mi?
Şimdi ben düşündüm, taşındım. Yani bu daha ne kadar böyle devam edebilir dedim.
Doğru. Yani do- doğru demişsin onu. Ee, eğer sen de böyle hissediyorsan.
Evet. Bence zamanı geldi.
Yani ama tabii senin fikrin de önemli. Sonuçta seni de etkileyecek bir karar. Yani biz bu kararı alırsak eğer sonra geri döndüremeyiz.
Tabii, tabii nasıl geri, dön geri döndüremezsin bunu. Yani büyük bir adım bu. Ee, ama ama ben ben tamamen seninle aynı fikirdeyim. Yani tamamen sen ne dersen o. O yani.
Tamam o zaman. Ben daha fazla beklemek istemiyorum. Artem'in defteri artık kapanabilir dedi Eylül. Oh be <laughs> tamam kapansın gitsin. Vallahi ben biz artık uğraşmayalım Artem'in toparlansın diye. Artem'im yok artık. Ben işle güçle ilgili bir şey düşünmeyeceğim artık. Sen de düşünme.
Ee, sen onu diyordun sen.
Evet. Yani Burak'la Eylül artık birlikte. Artık durum daha da tuhaflaşıyor. Yani ben onlarla yüz yüze gelmek zorunda kalmak istemiyorum artık.
<laughs> Ee, onu, onu zaten e, ben ben de öyle düşünmüştüm.
Oha, süper o zaman. Biz bize odaklanalım artık.
Ha? Bak ne kadar güzel bir fikir. Bize odaklanalım.
Ay, çok hassas bir konuşmaydı. Yaptım bitti vallahi. <laughs> Çok rahatladım. Ay sevgilim, bu arada yemekler çok güzel olmuş. Ama artık ben çok yoruldum çünkü çok zor bir gündü biliyorsun. O yüzden ben yatayım artık. Yarın yeni bir gün. Ah be sevgilim. Çok seviyorum. İyi geceler.
Sevgilim, ben de seni çok seviyorum. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.